Müklü Dede'nin soyu, sopu, yüzü hürmetine dua ediyorum. İnşallah Yüce Mevla duamı kabul eder.
Hava.
Yerlerin ve göklerin sahibi, 18 bin alemin efendisi, kainatın yaratıcısı, arşın kürsün sahibi,
Hava. Saat 10 var.
Kur'an'ın yüzü hürmetine, Ehl-i Beyt'in yüzü hürmetine günahlarımızı bağışla, tövbelerimizi kabul eyle, dua ve dileklerimizi kabul eyle. Sen Rahmansın, Rahimsin. 99 ismi yüzü hürmetine dua ve dileklerimizi kabul eyle. Bu ocağın yüzü hürmetine, bizi Ehl-i Beyt'in yüzü hürmetine bağışla. Bizi 12 imamların darından, didarından, katarından mahrum eyleme. Ahirette bizi boş çevirme. Bizi Ehl-i Beyt'in ham sancağı altında cem eyle. Bizi kırkların yüzü hürmetine bağışla. Ben Allah Allah derim. Siz ister Allah Allah, ister amin deyin. Kuşkusuz Yüce Yaradan bütün dillerin hakimidir. Tüm dilleri O yaratmıştır. O dillerin yüzü hürmetine dua ve dileklerimizi kabul eyle.
Tamam.